Evet arkadaşlar, şu anda kutular geri dönüyor. Kalıcı mı yani gidecek mi bilmiyoruz ama kutular geri geliyor. Bakın haberlere girince zaten direkt çıkıyor. Haberler deyince direkt çıkıyor. Brawl Talk 24 saat kalmış, 24 saat. Geliyor kutular. Evet. Yani oyunu bırakanlar yine oyunu indirip oynayabilirsiniz yarın. Çünkü kutular geri geliyor. Ama kalıcı mı değil mi bilmiyorum. Hemen basalım, izleyelim.
Oh hey, didn't see you there. If you're wondering why we're sat on this sofa next to a time machine, make sure to watch Brawl Talk tomorrow. And don't forget to
Ve arkadaşlar kutular gittiği anda Dani yani Supercell kutuyu sopayla falan vuruyordu, yani işkence çektiriyordu. Ve şu anda kutuya hareket ediyor yani bakın. Yani kutular galiba geliyor.
subscribe.
Ama biraz da geliyor yani.
See you tomorrow.
Bakın arkadaşlar ve fragman. İnşallah kutular kalıcı olarak gelir yani. Hepimiz mutlu oluruz. İnşallah gelir. Umarım. Gelirse çok mutlu oluruz hepimiz. Ama şaka da yapabiliyor olabilirler. Gerçek de yapabiliyor olabilirler. Yani çok mutlu oldum. Yani kutular gidince Star hediyesi ve krediler beni hiç sarmadı. Biliyorum sizi de sarmamıştır. Yani oradan kredi toplayacaksın da Star maçı kazanıp Star hediyesi açacaksın da. Şuna bakın arkadaşlar, 950 şey istiyor yani XP istiyor. Yani hayvan gibi zor yani. Yani ne diyeyim? Kutular daha iyi bundan yani 500 şey istiyor en azından, en az. Yani en fazla yani 600 yani. İnşallah kutular kalıcı olarak gelir. Yani Star hediyesinden bulandık yani. Yok efsane çıkmıyor. Ender çıkıyor hep ya abi yani. Yılda bir tane şey çıkıyor. Efsane çıkıyor. Yani hiç sarmıyor açarken de. Yani hiç sarmıyor. Efsane çıkınca da ben hiç heveslenmiyorum yani. Eskiden kutular gelince 6 yazıyordu. Adamlar hopluyordu, zıplıyordu. Efsane çıkıyordu. Lazerli hopluyor, zıplıyordu. Şimdi Star hediyesi geldi. Star hediyesini açtık. Efsane çıktı mesela. Efsaneye bastık. Efsane karakter çıktı. Hiç sarmam yani. Hiç sarmıyor. Mesela bana şey çıkmıştı.
Ne dedi? Jean çıkmıştı. Hiç sarmadı yani. Hiç sarmadı. Gelmişken bir kere de oynayalım sevinç için. İnşallah kutular gelecek. Umarım gelir yani. Dynamike'le oynayacağım. Bir tur oynayacağım. Dynamike'le gireceğim inşallah. Hani kutular gelir inşallah. Bu arada eski güncellemeler geldiği için ve zamanın kumları güncellemesinde kutuları gördük yani. Hepimiz gördük zamanın kumlarıyla gelecek. Onun bu Godzilla şey değil miydi lan? Bu Godzilla haritası. Yoksa Godzilla'da mı geri dönüyor? Olabilir. Zamanın kumlarında zaten zamanı geriye sarmışlardı ve kutuyu görmüştük yaralı halde. Zaten ben dedim kutular kesin gelecek diye ve geldi. Yarın gelecek. Brawl Talk'ı çok merak ediyorum. İnşallah gelir. İnşallah gelir. Bak şimdi bok çıkacak. Bak Ender çıktı. El altın verdi. Poh gibi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İnşallah kutular geri gelir yani çok mutlu oluruz. Yani inşallah umarım gelir. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim, inşallah gelir. Yani kalıcı olarak gelir. Kutularda bir izliyor bizi, bir sevindiriyor, bir izliyor, bir sevindiriyor, bir heyecanlandırıyor. Yani bir gidiyor, bir geliyor, bir gidiyor, bir geliyor, bir geliyor. İnşallah kalıcı olarak gelir. Hepinize bay bay arkadaşlar. Tanıtım videosu oldu.